Çalışan adam işte liyakata bağlı.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'in başlattığı bayrak kampanyasıyla tek millet iki devlet sloganıyla kardeşliğimizi tüm dünyaya ilan ettiğimiz Azerbaycan halkına manevi destek vermek istediklerini dile getirdi.
Evet değerli arkadaşlar, biz bugün e, Can Azerbaycan'ın e, haklı mücadelesine manevi destek verebilmek için Demirtaş Mahallesi e, ve Demirtaş Hali, ondan sonra Alanya Sanayi Sitesi'nde e, Azerbaycan ve Türk bayrağını birlikte yönetim kurulu arkadaşlarımla birlikte dağıtacağız. Amacımız Can Azerbaycan'a, aynı e, Türk taşlarımıza, e, Türk ve Müslüman olan kardeşlerimize destek vermek için bu kampanyayı başlattık
Demirtaş Mahallesi'nde hal esnafıyla Alanya Sanayi Sitesi esnaflarına Türk ve Azerbaycan bayrakları dağıtan Başkan Şahin ve yönetim kurulu üyeleri yarın da Alanya, Konaklı ve Payallar hallerini ziyaret ederek iki kardeş ülkenin bayraklarını dağıtmaya devam edeceklerini açıkladı.
ve esnaflarımızı ziyaret edeceğiz bu kapsamda. E, sonuna kadar Azerbaycan'ın yanındayız. Ermenistan'ın haksız saldırılarını, e, Azerbaycan toprak bütünlüğüne karşı yaptıkları saldırıları şiddetle biz de buradan iş insanları olarak kınıyoruz.
Esnafsa Şahin'e duyarlı davranışından dolayı teşekkür ve tebrik etti. İş insanları olarak Ermenistan'ın Azerbaycan'a yaptığı saldırıları şiddetle kınadıklarını belirten Başkan Şahin, bugün Can Azerbaycan'ın haklı mücadelesine destek verebilmek için Demirtaş Mahalle Esnafı ve Demirtaş Hali, sonra Alanya Sanayi Sitesi'nde Azerbaycan ve Türk bayrağını birlikte yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber dağıttık. Azerbaycan halkına destek vermek için bu kampanyayı başlattık dedi.
Birader gelin siz de.